Bu hikaye aklı başına son anda gelen dengesiz aşıkların değil, hunharca terk edilenlerin hikayesidir. Yani benim hikayem. Ceylan! Namı değer Ceylan'ın hikayesi. Ben evlilik yolunda tam bir senede iki kere terk edildim ya, farkında mısınız? Of! Yapacağım mı bir daha? Oğuz!
Aşk acısından ölen mi olmuş? Bak geçecek. Maksimum altmış iki gün.
Tabii canım. Bak Yeşim iş başında. Sana adaylar bulmuş. Hatta onları sınıflandırmaya başlamıştır bile.
Sırada benim en favori adayım Ender.
Ceylan Hanım'la tanışın. Ceylan Hanım.
Ne olacak peki? Yani nasıl ilerleyeceğiz? Nasıl olacak bu iş tam olarak?
Oo, bunun hepsi bana mı?
Ablamlarla da tanış.
Canım, burada soruları biz sorarız. Bende bunları yiyecek göz var mı ablacığım? Hı?
Neyi dinleyeceğim ya? Daha neyi dinleyeceğim? Her şeyi konuştuk. Bitti. Tamam mı? Buraya kadar. Bitti.
O şarkı Duygu'nun en sevdiği şarkı olabilir. Ha peki ben de seviyorsam? Geçmişini kaldıramıyorsan başkasına yükleme.
Ceylan benimle evlenir misin?
Evet!